Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dört pratik ve sağlıklı atıştırmalık tarifi göstereceğim. Yeni tarifler buldum Pinterest'te ve yapılışları gerçekten çok kolay. O yüzden sizlere de göstermek istedim. Hemen ilk tarifle başlayalım. Bu tarif için sadece dört malzeme gerekiyor. İlk önce burada tam buğdaylı yulaf patlağı var. İlla bunu kullanmanıza gerek yok. Mısır patlağı, pirinç patlağı ya da kara buğday patlağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra yüzde yüz fıstık ezmesi var. Onu kullanacağız. Bitter çikolata ve akça ağaç şurubu. Bunun yerine başka tatlandırıcılar da kullanabilirsiniz. Agave şurubu ya da hurma ezmesi, pekmez, her şey olabilir. Bal da olabilir. Şimdi bitter çikolata hariç bu malzemeleri karıştıracağım. Bu fıstık ezmesini de yeni aldım. Böyle bir kilo anca yetiyor bize. <laughs> iki yemek kaşığı koyacağım. Bu akça ağaç şurubundan bir yemek kaşığı koyacağım. Şimdi de yulaf patlağını ekleyeceğim. Ya bunu biraz göz kararı ekliyorum. Fıstık ezmesi ve akçaağaç şurubu iyice yapışsın. Ve karıştırdım iyice, böyle oldu. Şimdi bunu bir borcama koyacağım. Borcama yağlı kağıt koydum. Bunu pişirmeyeceğiz. Buzdolabında bekleteceğiz birazdan. Ve bunu iyice bastıracağım. Şimdi bunu biraz dolapta bekleteceğim ki biraz daha sert olsun. O arada biz de e, bitter çikolatayı eriteceğiz. Ve çikolatayı erittim. Bunu da dolaptan çıkardım. Şimdi çikolatayı üstüne dökeceğim. Ve onu yayacağım. Biraz tuz serpeceğim üzerine. Ya benim hoşuma gidiyor. Yapmasanız da olur. Ve bunu yine e, dolapta bekleteceğim. Çikolatası donana kadar. Ve tatlıyı aldım dolaptan. Çikolatası iyice dondu. Şimdi onu dilimleyeceğim böyle tahtanın üstünde. Dilimledim bu şekilde. Şimdi tadına bakalım. Şöyle küçük bir tane alayım. Hmm. Ya çok güzel. O yulaf patlağı böyle kıtır kıtır yapıyor. Fıstık ezmesi çikolata zaten güzel. Ve tuz gerçekten çok güzel bir tat kattı. Bu tatlı kahvenin yanına çok yakışır. Ay dökülüyor. <laughs> Ve gelelim ikinci atıştırmalığa. Atıştırmalıkları farklı günlerde çekeceğim. Hepsini bir günde yapmayacağım. Yoksa biraz fazla olur. Sağlıklı toplar yapacağız. Bu topların çok fazla tarifleri var Pinterest'te. Bazıları hurmalı yapıyor. Kayısılı görmüştüm. İncirli de görmüştüm. Ama biz Nohut kullanacağız. <laughs> Ne alaka nohut diye düşünüyorsunuzdur. Ben de öyle düşünmüştüm. Ama nohutun tadı hiç gelmeyecek ve nohut gerçekten çok sağlıklı bir besin. Sporcular için de öyle çünkü potasyum, kalsiyum, lif, protein, vitaminler açısından çok zengin. O yüzden nohut kullanacağız. Yarım kavanozu böyle süzgeçten geçirdim. Daha sonra içerisine ne girecek? Fıstık ezmesi girecek. Ve ham kakao tozu. Ya aslında e, tarifte kız şey kullanıyor. Bitter çikolatayı eritti, onu kullanıyor ama daha sonra topları bitter çikolataya kaplayacağımız için e, yine bitter çikolata koymak istemedim içine. Ham kakao tozu koyacağım içine. Sonra bitter çikolatayla kaplayacağım ama. Şimdi spordan geldim, o yüzden bu atıştırmalık çok iyi olacak. Spor öncesi de tüketebilirsiniz ya da normal kahvenin yanında da yiyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı ham kakao tozu kullanacağım ve bir yemek kaşığı fıstık ezmesi. Malzemeleri rondoda karıştıracağım şimdi. Ve karışımı bir kaseye koydum. Karışımın tadına bakıp ona göre daha fazla bitter çikolata ya da daha fazla fıstık ezmesi ekleyebilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi ekstradan ekledim. Şimdi bunları top şeklinde yuvarlayacağım. Bu tariften tam on beş tane toplar çıktı. Şimdi bunları dolapta bekleteceğim. Biraz daha sertleşsinler. O arada biz de çikolatayı eriteceğiz. Topları dolaptan çıkardım. Çikolatayı da erittim. Azıcık yulaf sütü ekledim ona biraz daha sıvı olsun diye. Şimdi onları buna batıracağım. Sonra da yağlı kağıtlı bir tabağın üstüne koyacağım. Bir tabağa sığmadılar, o yüzden iki tabakta yaptım. Şimdi üstlerine rendelenmiş fındık ekleyeceğim. Yoksa çok böyle sade görünüyor. Ve şimdi bunları buzlukta bekleteceğim. Böyle bir yarım saat çikolatası iyice donsun. Sonra da tadına bakacağız. Ve dolaptan çıkardım topları, bu şekilde çok güzel görünüyorlar. Şimdi tatlarına bakalım. Hmm. İçi yumuşacık. Şöyle göstereyim ve nohut tadı hiç gelmiyor. Bunu gerçekten çok sevdim. Kahvenin yanına çok güzel gider. Bunları dolabınızda bekletebilirsiniz. Sonra canınız bir şey çekerse tatlı bir şey bunlardan yiyebilirsiniz. Ve üçüncü tarif en sevdiğim tarif olabilir. Böyle cinnamon roll yapacağız. Ama sağlıklı versiyonu tabii ki. İçerisine neler girecek? Ee, aslında yarım muz giriyor ama bu muz çok küçük olduğu için bunu kullanacağım tamamen. Ee, akça ağaç şurubu. Her tatlandırıcıyı kullanabilirsiniz. Yulaf unu girecek. Yulafı blenderda un haline getirdim. Kabartma tozu ve tuz. İçerisine de Hindistan cevizi şekeri girecek ve tarçın. Bu malzemelerle hamurunu yapacağız. Ee, sonra o hamuru böyle açıyor ve üstüne tarçın ve Hindistan cevizi şekeri gezdiriyor.
Sonra da onu rulo gibi yapıyor bu şekilde. Ve fırına gireceği için fırına dayanıklı bir kase gerekiyor. Ve Hindistan cevizi yağı girecek içerisine. Ya kase boş görünüyor. O yüzden <laughs> onu unuttum. Bunu çok ölçülü yapmıyorum. Biraz kafama göre takılıyorum. Yulaf ununu böyle yapışmayan hamur elde edene kadar ekliyorum. Ve oldu bu şekilde. Şimdi onu yine yağlayacağız. Üstünü fırçayla. Ben tarçını bol koyacağım. Tarçını çok seviyorum. Şimdi bunu böyle dört parçaya böleceğiz. Ve bunu böyle rulo gibi yapacağız. Ve şimdiden çok güzel görünüyor. Böyle küçük yapabilirsiniz ama bir tane büyük de yapabilirsiniz. Ben mesela şimdi devam edeceğim sarmaya. Aman Allah'ım, şuna bakın. Çok güzel değil mi? Bunu bu kaseye koyacağız. Bunu dediğim gibi fırında yapabilirsiniz ama ben airfryer'da yapacağım. yüz seksen derecede on dakika. Ve tatlımız oldu. O kadar güzel kokuyor ki ve yanına kahve yaptım. Bunun üzerine böyle beyaz bir sos gezdiriyorlar. Onu pudra şekerinden yapıyorlar ve sütten. Ama ben şey akçaağaç şurubu gezdireceğim. Çok fazla gezdirmeyeyim çünkü içinde de var. Ay çok güzel bir şey oldu bu. <laughs> Gerçekten yediğim en güzel cinnamon roll bu olabilir. O kadar lezzetli ki. O hamur böyle çok sert değil, biraz yumuşak. Hindistan cevizi şekeri ve tarçın çok güzel bir şey oldu. <laughs> Kendimden geçiyorum şu an. Ve geldik son tarife. Bu gerçekten çok kolay bir tarif. Ne yapacağız? Bitter çikolatayı eriteceğiz ve kendi çikolatamızı yapacağız. Yani sevdiğimiz şeyleri ekleyerek kendi çikolatamızı yapacağız. Ben neler ekleyeceğim? Fıstık ezmesi tabii ki. Daha sonra ceviz ekleyeceğim ve kuru üzüm ve son olarak granola ekleyeceğim. Her şeyi ekleyebilirsiniz. Kuru meyveler ekleyebilirsiniz. Tohumlar ekleyebilirsiniz. Yani sevdiğiniz her şeyi ekleyin. Çikolatayı eritip yine çikolata yapacağız. <laughs> Ya biraz saçma gelebilir ama bazen mesela marketlerde e, tam istediğiniz çikolatayı bulamıyorsunuz. Yani kendiniz yapabilirsiniz kolaylıkla evde. Bir paket kullanabilirim aslında ama ben borcama koyacağım. O da biraz daha şey olduğu için, büyük olduğu için böyle bir buçuk kullanacağım.
Ve çikolatamız hazır. Şimdi bu buzluğa girecek, çikolatası donana kadar, yani yaklaşık yarım saat. Ve çikolatamızı dolaptan çıkardım. İyice dondu. Bu şekilde. Ay çok güzel görünüyor. Şimdi tadına bakalım. Dur, nasıl yapacağız? Ay. Şöyle bol fıstık ezmeli tarafını aldım. Hmm, o kadar güzel oldu ki. Hem granola hem ceviz yüzünden kıtır kıtır oldu. Fıstık ezme çikolata zaten çok iyi bir ikili ve üzüm de yakıştı bence. Bunu çok beğendim. Ve bu da son tarifimizdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep çikolata oldum. <laughs> Pratik ve kolay yapılan tarifleri gösterdim sizlere bu videoda. Umarım tarifleri beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.